Şu anda <laughs> video açılışı nasıl yapacağım bilmiyorum. İlk defa böyle bir durumla karşı karşıyayım. Şu anda karma karışık duygular içindeyim. Sizinle bu anımı paylaşmak istedim ve ben de şu anda zaten şoktayım. Bugün çok değişik bir açılış yapıyorum. Ben bu çiçeği paylaşmıştım. Herkes tahminleri alayım dediydim. Ali abiniz şöyle bir notla bana bu çiçeği yollamış. Çok seviyorum, tek gerçeğim diye. Sizce bu çiçek niye geldi? Tahminleri şimdi hemen videoda durun, yazın. Tahminleri alayım dediydim. Herkes çok değişik yorumlar yazmış. Yıl dönümü kutlamışsınızdır, onun için bu çiçek gelmiştir diye yazmışsınız. Bizim evlilik yıl dönümümüz 18 Ekim'di, yani geçti arkadaşlar. Öyle tahmin edenler yanıldı.
İle ilgili konuşuluyor. Bize de her gün soruyorlar. Doğru mu, değil mi? Değil desek de inanmıyorlar.
Bebiş geliyor diye herkes yazmış. Bazısı kışkırtma geliyor diye yazmış. Bazısı işte yeni iş teklifi aldınız belki diye yazanlar olmuş. Tahminler bu şekildeydi. Arkadaşlar hazır mısınız? Şu anda çok heyecanlıyım. Ben de yeni öğrendim. Daha doğrusu dün öğrendim. Ve size hemen açıklıyorum. Geliyor. <laughs> Geliyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bebek geliyor diyenler doğru tahmin etti. Evet arkadaşlar, bebiş geliyor. Şöyle diyeyim size, iki tane test var elimde. İlk bir testi yaptığımda bunu yapmıştım. Ve çift çizgi çıktı. Bunda yanılma payı vardır diye bir tane daha test yaptım. Bu genelde %90 çıkıyormuş. Bu da çıkıyormuş da buna bazen yanılmalar oluyormuş. Bunda da çift çizgi çıktı arkadaşlar. Evet, tahmin edenler doğru tahmin etti. Bebiş geliyor. Hemen bu testi yaptıktan sonra hemen hastaneye koştum. Kan testi verdim. Ve kan testimde de pozitif çıktı. Tahminen 4 haftalık bir bebişimiz var. Ben hiç beklemiyordum. Ali abinizin haberi var ama çocukların haberi yok. Ali abiniz şu anda şokta. Ali abiniz şu anda bildiğiniz bana yemene dikkat edeceksin, içmene dikkat edeceksin, hareketlerine dikkat edeceksin diyor. Ben ama şoktayım yani. Hani karmaşık duygular içindeyim. Hemen bu çiçeğe yollamış. Tabii ki öğrenir öğrenmez. Çocuklarımın haberi yok. Kuzey ile Salim'in haberi yok. Onların tepkilerini çok merak ediyorum. Ciro'nun haberi var. Ciro şu anda <laughs> burada. Onların tepkilerini çok merak ediyorum. Sizler güzel mesaj yazanlar şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Cinsiyetini şu anda hepimiz diyoruz ki kız mı erkek mi, önemli olan hayırlısıyla sağlıkla kucağımıza alalım yavrumuzu. Evet, üçüncü bebiş geliyor.
Çok değişik duygular içindeyim. Şimdi çocuklarıma söyleyeceğim. Onların tepkilerini çok merak ediyorum. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi çocukları çağırıyorum ve sürprizi söylüyorum. Salim, Kuzey! Ali abiniz dışarıda. Onu da görüntülü arayacağım. Gel. Gel gel gel. Bu kamera falan niye var diyeceksiniz. Gel bakalım otur.
Niye var? Bu gül niye var?
Gel bakalım gel. Baban yollamış.
Evliliğimizin ikinci barını mı geliyor?
<laughs> Gel.
Ne oluyor lan?
Gel gel.
Oğlum film mi çekiyorsun?
Gel gel. Babanız bana çiçek yollamış.
Ya yine kışkırtma mı?
Ne yazıyor anneciğim?
Ne alaka şimdi?
Seni çok seviyorum tek gerçeğim. Seni çok seviyorum nokta tek gerçeğim.
Bak.
Bunu canlı yayın mı? <laughs>
Hayır, video.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama ne videosu? Bu çiçek niye geldi bana acaba?
Ne videosu?
Ya ne oluyor yine?
Babamın içinden gelmiş olabilir.
Arkadaşlar anlayamıyorum bak. O kadar çok kışkırtma çekiyorsunuz ki. Hayatımın en anı kışkırtma gibi, bu da kışkırtma adım gibi eminim.
Bir şey diyeyim mi? Bu kışkırtma olamaz çünkü annemin elinde gül falan var. O yüzden.
Ya ne alaka kanka?
Babanızın haberi var. Bana gül yolladı.
Ne için?
Ne?
Şöyle diyeyim, gözlerinizi kapatın.
Neden?
Gözlerinizi kapatın.
Ne oluyor oğlum yeter.
Ellerinizi uzatın bana.
Ya ne yapacaksınız?
Yo, bakmayın sakın.
Kertenkele mi koyacaksın?
Bakma. Açın.
Aa bu ne? iPhone 16. Ne?
Şaka. Şaka. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakın.
Niye?
Şaka. Elim titriyor.
Bir diğerini versene.
Şimdi.
Al şunu.
O zaman şöyle yapayım size. Dün ben hastaneye gittim.
Bir mor kalemle falan çizmiş olabilir mi?
<laughs> Ama arkadaşlar.
Salimcim, dün ben hastaneye gittim.
O ne lan, kağıt var.
Burada ne hastanesi yazıyor?
Sanatör ver ben okuyayım, ver ben okuyayım.
Burada bir kağıt var.
Ver.
Dur ben okuyacağım.
Dur sırayla bakın.
Hayır bırak.
Şaka arkadaşlar.
Hastanın sağlığı.
Zerre inanmam imkansız.
Sağlık.
Video paylaşacak mı?
Evet.
Oğullarıma kışkırtma.
Sonuca bak.
Hamileyim şakası.
Nerede
<clears throat>
Ne yazıyor sonuç?
sonuç? Ne?
Ne yazıyor? Kanka ama şey gibi lan. Edit gibi.
Evet bu arada.
Edit gibi mi?
Arkadaşlar edit gibi bakın, sonradan eklenmiş gibi valla.
Allah Allah. Oğlum niye sonradan ekleyeyim?
Aa bak hepsi şey silinik silinik bu
Hayır
Evet
net net.
değil.
pozitif,
<laughs> Yemin
Yakınlaştır.
evet.
ederim edit gibi lan.
Oğlum al.
Bir de şey geldi.
Vallahi billahi.
Bir de buraya şey geldi yani arkadaki fotoğrafı silebiliyorsun.
Altı oku. Altı oku.
Gebeliğin yaklaşık ilk 6 haftasında serum BS. Konuşuyorum. İlk 10 gün gebeliğin tespiti değerlendirmesi için bu test ile birlikte ultrasonografik kadın hastalıkları ve doğum muayenesi önermekteyiz.
Babam biliyor mu?
Bu Babamara. Oğlum babama
Babam ara.
Allah Allah.
inanamıyorum ki. Hepsi kışkırtma yapıyorlar.
Allah Allah. İnanmıyorlar.
Her gün kışkırtma kışkırtma artık inanmayız hiçbir şey.
Zerre inanmam.
Ali abinizi arıyorum.
En son inanacağım şeye bakın. İmkansız.
Gerçek olması bu arada çok imkansız olur çünkü hep silik silik. Bir de arkadaşlar iPhone'lara yeni bir özellik geldi iOS 18'le birlikte.
Ali,
Efendim? Efendim hayatım.
bunlara açıklama yaptım ama <laughs> inanmıyorlar.
İnanmıyorum. Bana ne?
Ben de inanmıyorum.
Söyledim mi?
Evet.
Nasıl inanmıyorlar?
İnanmıyorum.
İnanmıyorlar.
Hayır.
Gösterdim mi?
Tamam.
Gösterdim.
Çiçek gönderilir, bir şey olmaz ama.
Çiçeğiyle kucağına almış.
<laughs>
Evet, kızımız geliyor.
Ali nereden
Nereden biliyorlar?
Ya ne kızı Allah aşkına, saçmalamayın.
biliyorsun kız erkek olduğunu?
Saçmalamayın.
Kız olacak.
Çocuk yok, çocuk yok.
Eli ayağı düzgün, sağlıklı şekilde gelsin.
Arkadaşlar çocuk yok.
Erkek gelsin.
Üçüncü erkeğe bir taşıyamam. <laughs>
<laughs> Sağlıklı şekilde gelsin.
Çocuk yok, inanmıyorum. İnandıram. Ya siz kendi kendinize niye konuşuyorsunuz? İnanmıyorum diyorum.
Ben de inanmıyorum bu arada.
İnanmıyorum.
Ya niye?
Ben...
Şimdi ben bir yarım saat, bir saate geliyorum, yemeğe çıkacağız, kutlayacağız.
Ne?
Arkadaşlar hala inanmıyorum.
Güzel giyinin ha.
Baba inanmıyorum, yeter. Yapmayın bak.
Anneciğim gerçekten hamileyim ya.
Ne dersem inanırsın.
Ali kağıdı falan da gösterdim yani.
Ne dersem bir saniye. Ne dersem inanırsınız.
Bilmiyorum. Hastaneden bilgi gelecek bize.
Aşkım şeyi göster. E-nabızdan göster.
Gösterdik.
Gösterdim, hepsini gösterdim.
Niye inanmıyor?
E-nabızdan göstermedin.
E-nabızdan nasıl ya?
E-nabız değil, bana hastanenin yolladığı kağıdı da yolladım.
Kardeş geliyor size.
Pazartesi günü de kontrolüm var.
Yıldız geliyor.
Ben şu anda zaten uykuluyum. Hiçbir şey alamıyorum. Ben inanmıyorum.
Ne diyorsun kanka?
Çocuklar bana inanın. Çiçeği niye aldım o zaman?
Baba
Baba çileği her gün gönderiyor.
Durduk yere.
çiçeği her gün gönderiyorsun zaten bir ayda bir. Jest olsun diye. Ben inanmıyorum.
Yaparım. Ben öyle bir adamım.
Arkadaşlar bu kışkırtma. Benim adım da Salimse bu kışkırtma.
Bak şimdi YouTube videosundayız değil mi?
Evet.
Ha, değilse eşek gibi anırırım burada.
Tamam. Bak insanlar izleyecek değil mi? Ben sizin üstünüze yemin eder miyim? İkinizin de üstüne yemin
Hayatta.
Hayır.
ederim.
Ne? <laughs>
Ne?
İkinizin de üstüne yemin ederim.
İnandınız mı şimdi?
Gel sarılacağım. Ya hala inanı bak, yemin ederim inanamıyorum, imkansız bir şey.
Ben de bir sarılayım dur.
Kardeş geliyor size, kardeş, gerçek diyorum.
Bir kere dinleyebilir miyim?
Arkadaşlar inan.
Niye? Karnı daha küçücük.
Bir şey diyeceğim, kaç haftalık?
Dur bir belki gelir.
4 haftalık.
4 haftalık mı?
4 haftalıkmış yani.
Daha dün mü haberin oldu?
Gelmedi.
Evet.
Arkadaşlar vallahi şoktayım şu an.
Ben de aynısını diyorum şu an.
Tepki veremiyorum.
Nasıl daha dün haberin oldu? 4 haftalık karnında.
Cinsiyeti ne zaman belli oluyor?
Cinsiyeti 3 aylıkken, yani 2 ay sonra filan, 2-2,5 ay sonra.
Oğlum kız olsun. Sağlıklı olsun da kız olsun.
Önemli olan eli ayağı düzgün, sağlıklı şekilde gelsin.
Bence erkek olsun.
3. kardeş geliyor size.
Kuzey benim tarafımda olacak o.
Hayır, benim tarafımda olacak bir kere.
Benim taraf. Ben bakacağım. Her yere ben götüreceğim.
Bir şey diyeyim, sen 26 yaşında olacaksın.
Her yer.
Nasıl bakacaksın?
Nasıl 26 yaşında?
Kanka nasıl 26 yaş?
O 8 yaşında o okula başlayınca sen 26 yaşında olacaksın.
6 yıl sonra mı doğacak? Tamam ben götürür getiririm. Evleneceğim ben hemen Allah
Oğlum siz
Ağlama.
Allah.
daha çocuk doğmadan kavgalar
Ağlama, ağlama.
İsmi ne olacak?
ediyorsunuz.
Bir benim yerim, benim odamda olacak.
Kız olursa Allah'ın izniyle Elif Yıldız olacak.
Bir saniye, hangi ay doğacak?
Valla tahminime göre ya Haziran ya Temmuz.
Şimdi bir
Adını koyak bir sus ya.
Şubat'ta da olsa.
Kuzey'in adını ben koymuştum.
Evet.
Bunu da ben koyayım.
Erkek olursa Poyraz olsun. Kız olursa Elif Yıldız.
Hayır ya. Erkek
Zaten kız olursa Elif Yıldız olacak.
Yıldız geliyor. <laughs> Yıldız.
Bunu zaten takipçilerimiz de bilir.
Arkadaşlar heyecanlandım.
olursa ben koyayım.
Bu sefer de Kuzey koysun ismini.
Ne koyacaksın kanka? Icardi mi koy?
Ha, göbek adını Hayır, göbek adını Güney koyalım.
Hepimiz karar vereceğiz.
Göbek adı Güney olsun.
Tamam, kız olursa da Elif Yıldız.
Tamam.
Oh.
Hayır. Erkek olursa Güney Yanık.
Güney Yanık.
Çok kötü oldu oğlum.
Kuzey Yanık, Güney Yanık. Güzel olur bu arada.
Yine yan.
Bakarız ya, bakarız. Ona karar veririz. Daha bismillah.
Arkadaşlar ben şoktayım şu an, ciddi değilim.
Pazartesi günü de randevu aldım doktordan. Gideceğiz. Bebişimize bakacağız. Ne kadarlık diye.
Oğlum vallahi inanamıyorum, yemin ederim.
Ve işte orada bütün kontrolleri yaptıracağız. Kalp atışını belki duyabiliriz, belki duyamayız, bilmiyorum.
Peki şu anda gözükmüyor değil mi? Yani ultrasona bakarsan.
Şu anda mesela ultrasona girdiğimde görebileceğiz.
Göreceğiz mi?
Nasıl?
Harbi mi?
Yani kesesi falan gözükecek.
Oğlum.
İnanmıyorlar ya hala.
Ben de inanmıyorum.
Ben de şoktayım arkadaşlar. Açığını söyleyeyim. Ben testi yaptığımda, ilk diğerini yaptığımda dedim ki belki yanılma payı vardır.
Cinsiyeti ne zaman belli oluyor?
2,5 ay sonra. 2,5-3 ay sonra. Tam net belli olacak.
2, 3. 2,5 ay sonra.
Ya ben dedim ki hani belki yanılma payı vardır dedim. Diğer testi yaptım, onda da çıktı.
Babam
Aa!
Sonra dayanamadım.
öğrendiğinde ne? Babam öğrendi.
Bir saniye. Cinsiyetpartisi yaparsak benim doğum günüme denk geliyor. Şubat ayı.
Yaparız. Yaparız, sıkıntı değil.
Ben çünkü şu anda neydeyiz?
Cinsiyet partisi de yapalım mı arkadaş?
Aralıktayız değil mi şu anda?
Ya önemli olan şimdi bebişimizin sağlık durumunu öğrenmek.
Yok kanka şey. Ocaktayız.
Hayırlısıyla pazartesi gideceğim. Onu da Instagram'da paylaşırım size.
Aha! Çocuk doğunca Kuzey'in pabucu dama atılacak.
Hayır, öyle bir şey yok. Bizde öyle bir şey.
Ortanca oluyor Kuzey. <laughs>
Ben de ortancıyım Salim. Öyle bir şey. Hayır anneciğim, öyle bir şey.
Arkadaşlar ortanca olmak en kötü şey.
Salim, öyle bir şey yok.
Ben ilk göz ağrılarıyım. Kuzey ortanca. O da son göz ağrıları olacak bence.
Hayır, hayır, öyle bir şey olmayacak.
<laughs>
Ya Ali abiniz şu anda ne yerde ne gökte, değişik.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Zaten şöyle diyeceğim. Babanı anlamadın mı dün? Baban çok değişik davranıyordu.
Bilmiyorum.
Böyle bana diyor ki bundan sonra iş yapmak yok.
Ben en çok şeyi merak ediyorum anne.
Yemeklerine dikkat edeceksin, yediğin içtiğine.
He, bütün işlerini ben yapıyorum.
Söz mü?
Söz. Erkek sözü.
Sen?
Bir şey diyeceğim. 6 yaşına bastığımda ben ona
Erkek sözü.
Kuzey daha nere?
makyaj malzemesi alacağım.
Makyaj malzemesi mi? Kız mı o zaman?
Kız olacağını nereden biliyorsun?
Tahminimde kız.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kız mı erkek mi? Bence kız. Bak %100 eminim kız olacak.
Bir saniye, benim hislerim kuvvetli olur.
Bir de şöyle bir şey var. Ben doktora gittiğimde cinsiyetini öğrendiğimde bana söylemeyecek doktor.
Kız.
Sizlere söyleyecek.
Bana söyle.
Zarfa koyup size verecek.
Arkadaşlar biz var ya bir saat içinde yine söyleriz. Merak etme.
Kız halim dayanamaz.
Ben en çok şeyi merak ediyorum.
Niye?
Tipi sana mı benzeyecek kız olursa?
Bence bana benzesin ya.
Aynen, suratı kime?
Kanka kız olursa sana nasıl benzeyecek?
Benzer.
Ya şöyle diyeyim, ikinize de benzesin ama gözlerini Kuzey'e benzemesini istiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Anne esmer olacak bence.
Bak ciddiyim, esmer olacak.
Esmer, esmer maviş oluyormuş bir de.
Ama
Ben
Ay çok güzel.
oğlum.
ona gözüm gibi bakarım.
Ben bakacağım oğlum, hayırdır.
Ya önemli olan sağlıklı şekilde bebeğimizi kucağımıza alalım arkadaşlar.
Ben bakacağım.
Ben onu istiyorum.
Erkek olursa belki onu şey yaparız, mahalle maçlarında oynarız. <laughs>
Kanka şeye bak.
<laughs> Dediğim gibi şu anda biliyorum bu heyecanı bizimle sizler de paylaşıyorsunuz.
Bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın yerimde duramıyorum, elim ayağım titriyor. Hala şoktayım, inanmıyorum. Bak şu anda kışkırtma diyecek gibi hissediyorum.
Salim 19 yaşında abi oluyorsun.
Oğlum harbi lan.
<laughs>
Ama çok imkansız bir şey. 19 yaşındayım arkadaşlar ya.
Evet, ne olsun, ne güzel
Ben 11 yaşında.
Ben inanamıyorum.
işte.
Çok çelişki var inanamıyorum.
Ona da, sen 12 yaşında.
Ben 11 yaşında abi oluyorum. 12 yaşında.
12.
Ben de o. Aa evet on.
Ne güzel işte, iki tane koç gibi abileri olacak. Arkadaşlar şu anda heyecanımızı bizlerle siz de paylaşıyorsunuz biliyorum. Rabbim isteyen herkese bu duyguyu yaşatsın istiyorum.
Amin.
Ben şu anda çok değişik duygular içindeyim.
Ben de.
Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
Bunu tablo yapın.
Çok güzel bir duygu. Şu anda Ali abinizle biz acaba kime benzer?
Babam öğrendiğinde tepki ne verdi ilk tepkisini?
Cinsiyeti ne olur? Baban şoka girdi.
Baba oluyorum.
Şok. Bana şu anda diyor ki işte yemene içmene dikkat edeceksin, iş yapmayacaksın. Arkadaşlar bu hamilelik bana çok yarayacak. Yandınız siz 9 ay boyunca. O var ya, kraliçe gibi yaşayacağım.
Kraliçe olacak annem.
Gerçekten de artık yani hakkım diyorum. Yapacağım. Her işimi sizler de yapacaksınız. Bana yardımcı olacaksınız.
Ben yaparım.
Ali abiniz şimdiden bana diyor ki canım bir şey istiyor mu? Hayır dedim daha bismillah.
Aa aşereceğim harbi bir şey aşeriyor mu?
Dubai çikolatası, Dubai çikolatası.
Aynen. Ay
Hemen aklıma onu geçiyor.
Aa evet Dubai. Bir şey diyeceğim ya.
bilmiyorum. Oğlum öyle değil, bir anda geliyor o aşerme.
Tamam. 4 haftalıkmış ya. Bir hafta önce Dubai çikolatası istiyordum full.
Evet.
Ya istiyordum.
Aa, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna
Sonuna geldik.
<laughs> Oğlum inanamıyorum.
geldik. Bu mutluluğumuzu sizlerle paylaştım. Salimgil hala şaka dememi bekliyor ama öyle bir şey yok.
Videoyu kapat öyle. Bak video kapanırsa paylaşsın öyle tamamen inanacağım.
Ve sizleri çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda biliyorum bizimle heyecanımızı paylaşıyorsunuz. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Bu anımızı da sizlerle paylaşmak istedik. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda hamiş hamiş artık videolar çekeceğim. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Şimdi inandınız mı artık?
Evet.
Sen şoktasın. Gerçekten annem kardeş geliyor. <laughs>
Oley! Kardeş geliyor.
Yavaş!
Lan çocuk diyecek. <laughs>